Kıymetli Karakaya, görev başında uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Şehit doktorumuzun acısı yüreğimizi yakmış, tüm sağlık camiasını derinden yaralamıştır. Böylesine korkunç olayların yaşanması, yaptırımların ne kadar ağır olması gerektiğini, tedbirlerin en üst seviyeye alınması gerektiğini göstermektedir. Sağlıkta şiddete cezayı arttıran ve bu suçu kategorik bir suç olarak tanımlayan düzenleme hayata geçmiştir. Sağlıkta şiddetin kanlı bir vahşet olarak kendini gösterdiği bu olay, tüm sağlık kurum ve kuruluşları bir an önce sıfır toleransı alan ilan edilmesi gerektiğini, hiçbir silah veya suç aletinin bu kurumların bahçelerine bile alınmaması gerektiğini bizlere bir kez daha göstermektedir. Hastanede bir doktorumuzun silahla katlediliyorsa atılması gereken çok adım vardır. Hastanelere üst araması yapılmadan kimsenin alınmaması bile düşünülmelidir. Can güvenliğinden yoksun bir şekilde sağlık hizmetlerinin yürütülemeyeceği açıktır. Sağlık çalışanları şiddet sarmalından bir an önce kurtarılmalıdır. Hastaları hayata tutunmaya çalışırken kendi hayatını kaybetme endişesi yaşamalarına sağlık çalışanlarının artık tahammül edecek sabrı kalmamıştır. Bu nedenle bir kez daha vurguluyoruz. Sağlıkta şiddet bas- basit bir mesele değildir. Mutlaka çözüm üretilmesi gereken temel bir sorundur. Şiddet kanlı cinayetlere dönüşmektedir. Bu mesele sadece sağlık camiasının değil, tüm Türkiye'nin meselesidir. Bu cinayet, bu katliam sözün bittiği bir yerdir. Herkes şapkasını önüne koymalı ve gereği için üstüne düşeni yapmalıdır.
Ekrem abimle iki bin iki Eylül döneminde beraber çalışma fırsatı buldum. Ben onun internüydüm, altıncı sınıf öğrencisiydim. Ve bize ve hastalara bir kez sesini yükselttiğini görmedim. Her şeyini bizimle paylaştı. Bizim harçlığımız, e, olmadığı zamanlarda bize harçlık verdi. Yemek ısmarladı. Hastalara hiçbir zaman güler yüzünü eksik etmedi. Ben onun intern olduğum için gurur duyuyorum kendimle. Keşke, keşke böyle bir şey hiç olmasaydı. Allah'ın mekanı cennet olsun ve artık bu şey son bulsun. Gerçekten konuşamıyorum. Öyle melek gibi bir insana kıyanlara ben hiçbir şey söyleyemiyorum. Hiçbir şey.